Merhabalar, ben İsmihan Öztürk, beslenme uzmanıyım. Bağırsak sağlığına yönelik danışmanlık veriyorum. Öncelikle sizlerden yine ricam, lütfen eğer ki bu kaydın size fayda sağladığını düşünüyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Bu bana da çok oluyor. Bazen videoları izliyorum ya da dinliyorum. Aslında çok da güzel buluyorum ve faydalı da buluyorum. Fakat unutuyorum. Lütfen siz unutmayın. O yüzden de bu anonsları olabildiğince her kayıtta yapmaya çalışacağım. Benim için de motive edici olacak. Aslında bu tarz videoların da devamı için bir motivasyon olacak. Yani sizlerin faydasına da olacak. Şimdi bu kayıtta sizlere İBS için etkili olan 3 adımdan bahsedeceğim. Fakat bir genel olarak İBS'den bahsedecek olursam ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Öncelikle bundan bahsetmek isterim. Çünkü ben de bir İBS'liyim. Yaklaşık bir 10 senedir semptomlarını neredeyse hiç yaşamıyorum. Bu aşamaya çok kolay gelmedim. Çünkü benim zamanında yaşadığım çok böyle ağır dönemlerde aslında İBS çok da böyle dile getirilen, çok da böyle ön planda olan, duyduğumuz bir rahatsızlık değildi. Ben o dönemler tabii İsviçre'de yaşıyordum ve İBS ağrılarından dolayı apandisimi aldılar. Fakat baktılar ki ondan sonra da hala semptomlar devam ediyor. Yani aslında o kadar şiddetli bir İBS rahatsızlığı olan bir hastaydım. Öyle düşünebilirsiniz. Semptomlarım çok sertti. Dolayısıyla hem bu mesleği, yani beslenme uzmanlığını ama uzmanlık alanı olarak da bağırsak sağlığını ele aldığımdan, bunu okuduğumdan hem de bunu kendim yaşadığımdan dolayı bunun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Dolayısıyla hem tecrübe ederek biriktirdiğim bilgiler, o hissiyatın nasıl olduğuna dair, mesela hangi duygularda olduğumuz, hangi zorlukları yaşadığımızı bilerek hem de bilimsel bunu okulunda okuyarak getirdiğim bilgilerle sizlere şimdi 3 etkili adımdan bahsetmek istiyorum. İlk olarak tabii ki bağırsaklarına özen göstermen gerekiyor. Çünkü bu hakikaten de iki kanattan ilerleyen bir rahatsızlık diyebilirim. Bir kanatta bağırsaklar ve beslenme, bir kanatta da ruhsal alan oluyor. Ona zaten daha geleceğim. Dolayısıyla öncelikle bağırsaklarına özen göstermen gerekiyor. Çünkü zaten sindirim sistemiyle ilgili çok büyük sıkıntılar yaşanıldığından dolayı ama bu kabızlık olabilir, ama ishal olabilir, yani ishal ağırlıklı bir İBS'n olabilir ya da kabızlık ağırlıklı bir İBS'n olabilir ya da işte üçüncüsü her ikisini de yaşayan, her ikisi arasında mekik dokuyan bir İBS'li de olabilirsin. O yüzden de sindirim sistemine oldukça özen göstermen gerekiyor.
Bunu nasıl yapabilirsin? Mutlaka yeterince, yani ortalama 30 gram posa değeri olan bir günlük beslenme programının olması gerekiyor ve bu da yine İBS'ye uygun besinlerle olması gerekiyor. İBS'ye uygun besinler FODMAP'ten tabii ki yararlanabilirsin ama bu sadece yeterli olmayabiliyor çünkü FODMAP çok genel geçer bir sistem olduğundan araştırmalarda ortalama İBS'lilerde iyi gelen bir sistem olduğundan öne sürülüyor. Fakat yine de İBS'linin kendi İBS'sini tanıması açısından oldukça kendisini iyi gözlemlemesi gerekiyor. Demek istiyorum ki sadece FODMAP listesiyle belki de bu işi çözemezsin beslenme alanında. Belki de senin İBS'n o verilen gıdaların bazılarına öyle bir tepki vermiyordur. Dolayısıyla bolca not almak da burada çok büyük bir fayda sağlayacaktır. Ne dedik? 30 gram posa değeri olan kendine uygun besinlerle uyguladığın bir beslenme, günlük bir beslenme değeri. Artı bir de düzenli bir şekilde probiyotik kullanmanı öneriyorum. O da yine senin rahatsızlığına uygun olan, hem İBS'ye uygun olan bir probiyotik olmalı, hem de sen hangi meyildeysen, daha çok ishalli bir İBS mi, daha çok kabızlı bir İBS mi ya da her ikisinde yaşadığın bir İBS mi, ona uygun bir probiyotik oldukça fayda sağlayacaktır. Şimdi bu beslenmede çok önemli olan ne? Not almak. Gerçekten her şeyi not alman gerekiyor. Ve sonrasında bir 48 saat boyu o beslenmenin sana ne yaptığına dair iyi bir gözlemde bulunman gerekiyor. Sana hangi besinlerin iyi gelmediğini aslında not defterinde de şişkinliğini derecelendirerek, dışkı kıvamını derecelendirerek, sonra yaşadığın krampları şiddetini derecelendirerek bu şekilde aslında bir nevi kendi kendine koçluk yaparak bunu ortaya çıkarabilirsin. Gerçekten bu ikinci adım oluyor. Yani yediğin, içtiğin her şeyi ama her şeyi not almak. Ve sonunda da yani bir 48 saat içerisinde neler oluyor ona bakarak. Bana kalırsa bu sisteme başlamadan önce güzel bir not defteri alabilirsin ve not defterinin başına başladığın tarihi yazarak ve o tarihte genel bir derecelendirme yapabilirsin mesela. İşte beden hissiyatım 1'den 10'a kadar ne? Bir, çok kötü hissediyorum aslında. Gerçekten bedenimi iyi hissetmiyorum diyorsan 1 olur ama şahane hissediyorum dersin. O da 9-10 olur mesela. Ya da şişkinlik derecem ne? Şu an bu sıralar karnımın şişkinlik derecesi ne? 1 hiç yok, dümdüz bir karın. 10 davul gibi mesela.
Dışkı kıvamına bakabilirsin ve orada yine derecelendir ya da yazabilirsin. Çok katı ya da işte çok sıvı ya da şöyle ya da böyle ve tuvaletini yapma sıklığını yazabilirsin. Sonra genel olarak ilişkilerindeki memnuniyeti 1 çok mutsuzum, 10 harika gidiyor. İşimi ne kadar seviyorum? İş 1 hiç sevmiyorum. 10 ya çok mutluyum. Her sabah uyandığımda severek işime gidiyorum ya da işime başlıyorum diyebilirsin. Bu şekilde aslında ne yapmaya çalışıyoruz biz? Programa, yani bu sisteme, bu 3 maddedeki sisteme başlamadan önce bir durum tespit yapıyoruz. Aslında bir nevi analiz yapıyoruz ve ortalama puanlama yapabilirsin. Hani 1'den 10'a kadar yaptık ya. Orada mesela ortalamada işte bu 5 maddede ya da bu 6 alanda hayatımda ortalama hangi puanla ben şimdi bu yola çıkıyorum yazdıktan sonra artık yola çıkabilirsin, başlayabilirsin. Her gün bu yediğini içtiğini yazarak ve aynı zamanda her gün şikayetlerini yazarak, şişkinlik dereceni yine yazarak, dışkı kıvamını yine yazarak, kramp dereceni yine yazarak bunlara her gün not tutarsan, buna ek olarak da ruh halini yazarsan, bugün çok öfkeliydim, bugün çok huzurluydu, bugün çok keyifliydim, bugün gergindim, bugün çok stresliydim ve çok uykusuzdum. Çünkü bunlar da uykusuzluk, kendine vakit ayıramamak, sinir sistemiyle direkt alakalı olduğundan dolayı eğer bunları da not alırsan aslında belki yemeğinde hiçbir şey değişmemiştir ama sadece o gün çok öfkeli olduğundan dolayı ondan sonraki 48 saat içerisinde belki de krampların daha şiddetlenmiştir, belki şişkinliğin daha şiddetlenmiştir. Bunu nasıl mesela görebiliyoruz, analiz edebiliyoruz? Ben bunu, bütün bu detayları yazmaya başladığımdan sonra, bir 6 hafta sonra not defterime baktığımda, ben her öfkeli olduğum günün ertesi günü benim şişkinlik derecem 8'e 9'a çıkmış. Ama çok huzurlu olduğum günlerde şişkinlik derecem 2'de 3'te kalmış gibi görebiliriz. Ya da mesela bu örneği ben hep veriyorum. Bir arkadaşınız vardır Ayşe. Ayşe ile buluşursunuz. Buluştuktan sonra ertesi gün müthiş bir şişkinlik, kramp ya da başka bir semptomla kendisini gösterir beden. Fakat ben bunu o an bilemem. Ancak ve ancak işte böyle 2-3 ay boyu not alınca her şeyi görebilirim ki ben her Ayşe ile buluştuğumda ertesi gün benim şişkinliğim artmış, benim kramplarım artmış, işte kabızlığım o gün olmuş mesela diyebilirsiniz. Şimdi burada ne anlama geliyor? Aslında ben içten içe biliyorum Ayşe'nin bana iyi gelmediğini. Fakat orada sınırlarımı çizemiyorum. Hayır diyemiyorum belki.
Aslında hayır diyeceğim ama yine de herhangi bir korkudan dolayı, işte onu kaybetme korkusu, yalnız kalma korkusu, arkadaşsızlıktan korkma korkusundan dolayı ben ona hayır diyemiyorum ve yine ben onunla buluşuyorum. Burada aslında şimdi üçüncü adım olarak baktığımızda bu videonun, bu kaydın ana başlığı neydi? 3 etkili adım. Yani üçüncü adımda da bakıyorum ki hop ben öz şefkate gelmişim. Öz şefkat İBS yolculuğunda, İBS'nin şifalanması yolculuğunda %50'lik bir rol oynuyor. Bakın çok büyük. %50 ne dedik? Bağırsak ve beslenme. %50'nin tamamı aslında öz şefkat. Dolayısıyla öz şefkat nedir? Bana iyi gelenleri hayatımda tutmak, iyi gelmeyenleri hayatımda azaltmak ya da yeri geldiğinde de gerekli olduğunda da tamamen hayatımdan çıkarmak. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? Ben bunu sadece ve sadece kendimi iyi tanırsam yapabilirim. O yüzden de ben bu şekilde not alırsam, Ayşe ile buluştuğumda benim bedenim bir tepki veriyor diye eğer bakarsam konuya, çünkü orada sinir sistemini etkileyen bir şey var. Ne deriz mesela? Ay ne dert anlattın ya, içim şişti resmen. Bu mesela aslında öylesine söylenmiş bir şey değil. Gerçekten de sinir sistemi bu şekilde işliyor. Kişi kendisini ilkel beyinle hissettiği bir şey bu. Tehdit altında hissederek sempatik sinir sistemi devreye geçiyor ve o da diyor ki bu kişi kendisini tehdit altında hissediyor. O zaman savaş var demek ki diyor. Savaşta ya savaşacak ya da kaçacak ya da donacak, kalacak. O yüzden şu an o ortamda sindirimin yeri yok deyip tüm enzimlerinizin üretimini, enzimlerin üretimini azaltıyor. Bu şekilde o şişkinlikler oluyor. Ta mideye, hatta mide üstüne kadar olur ya, o şekilde oluşuyor. Dolayısıyla demek ki ben gerçekten de birisinin bana verdiği rahatsızlıktan dolayı İBS semptomlarımın şiddetlendiğini görebilirim. Öz şefkat böyle bir şey. Öz şefkat önce kendini çok iyi tanımak. Hatta mesela günlük aktivitelerinizde yazabilirsiniz. İşte mesela çok detay diyebilirsiniz ama çok etkili bir yöntemdir. Bulaşıkları bulaşık makinesine yerleştirmek ya da yıkanmış temiz bulaşıkları dolaplara mesela yerleştirmek. Ben mesela <laughs> temiz bulaşıkları dolaplara yerleştirmeyi hiç sevmiyorum. Ama diğeri aslında hani temiz olmayan bulaşıkları makineye yerleştirmek benim için o kadar da sevmemek olarak öyle bir durum yok. Yani gayet orta derecelerde yapabilirim, sorun yok diyorum. Mesela orada derecelendirebilirsiniz. 1 hiç sevmiyorum, 10 çok seviyorum ben bu aktiviteyi evde. Çamaşır yıkamak 1 hiç sevmiyorum, 10 çok seviyorum. Hatta bana sadece evde işte çamaşır <laughs> görevini versinler, ben onu yapayım gibi mesela. Bu şekilde. İşte kahvaltı hazırlamayı hiç sevmiyorum. Ben daha çok akşam yemeklerini hazırlamayı seviyorum. Burada ne yapıyoruz biz aslında? Yine kendimizi tanıyoruz. Ve ben ne yapıyorum uzun vadede? Belki de onu başkasına devretme şansım vardır. Kahvaltıyı derim ki eşime, sen kahvaltıyı hazırlar mısın bugün? Ben de kahvaltı hazırlamayı hiç sevmiyorum. Ya akşam yemeği de benden ama mesela. Ne oldu şimdi burada? Ben gün içerisinde aslında hiç sevmediğim aktiviteleri olabildiğince hayatımda azalttım. Bunu böyle hani işte çay demlemekle de yapabilirsiniz. Kahve yapmakla ve servis etmekle ilgili de yapabilirsiniz. İş yerinizde mesela birçok görevi size vermişlerdir, değil mi? Ve orada şey vardır aslında, bazı görevleri almak ya da almamak size aittir. Mesela orada belki de sorumluluk başka bir sevdiğiniz bir işle, bir görevle bunun yerini değiştirebilirsiniz. Bu şekilde işliyor aslında öz şefkat meselesi. Tabii ki öz şefkat meselesi aynı zamanda iyi bir uykuya özen göstermek, iyi bir dinlenmek, kendime ayırdığım vakit ne kadar, kendime hiç vakit ayırıyor muyum? Kendime ayırdığım vakit bir öz şefkat konusu, hobiler bir öz şefkat konusu vesaire. Eğer buna da bu şekilde yön verirseniz göreceksiniz ki uzun vadede aslında bir 3 ayda bile semptomların ne kadar belirgin bir şekilde azaldığını göreceksiniz. Ama bir 6 ayda hızlandırılmış bir öz şefkat programı gibi, aslında hızlandırılmış bir dönüşüm programı gibi kendinize uyguladığınız bir koçluk sistemi olacak. Bunu tabii ki derseniz ki ben bunu bir sistemle, netlikle ve rehberle yapmak istiyorum ki İBS netliği sever. İBS belirsizliği hiç sevmez. İBS semptomları belirsizlikte şiddetlenir. Dolayısıyla birçok İBS'linin yaptığı hatalardan birisi diyeyim ya da aslında bu bir çaresizlik oluyor tabii ki. Neden? Çünkü çok yeterince şeffaf ve net bilgiler olmadığından dolayı ki olamaz da zaten. Kocaman deniz derya gördüğünüz üzere mesela kendi kendine koçluk yapmak 6 aydan bahsediyorum burada. Ama bunun bir sistemi var. Daha böyle net adımlarla ilerlemek için daha, yani yolun aslında daha kısaltılmış bir versiyonu var. O da rehberle birlikte çalışmak. Önce analiz ederek, hem İBS semptomlarını analiz ederek hem genel olarak yaşam tarzını analiz ederek, o analizle onu puanlandırarak yola çıkmak ve 3 aşamalı bağırsak tadilatı yaparak yine İBS'ye uygun ürünlerle, beslenme programını yine İBS'ye uygun besin listesi ve eşliğinde de orada yine rehberin yönlendirdiği notlandırma sistemiyle, yani not alma sistemiyle ve eşliğinde de bir öz şefkat programıyla, bunun yanı sıra duygusal yükleri serbest bırakma çalışma serisiyle kocaman bir paket var bizim programımızda. Ya da işte o programa katılmayı düşünebilirsiniz. Çünkü İBS'ler genelde her şeyi araştırıyorlar. Oradan bir miktar bilgi alıyor, buradan bir miktar bilgi alıyor. Onu deniyor, bunu deniyor. Hepsi birbirine karışıyor.
Ve sonrasında çok üzülüyor. Çünkü hayal kırıklığına uğruyor. Diyor ki bu da hiçbir işe yaramadı. Ya da şimdi ben neyi ne yaptım da bugün böyle semptomlarım şiddetlendi diye soru işaretleri oluşuyor ve bir İBS'li bunu asla sevmez. Dolayısıyla durum daha da kötüleşebiliyor. Yani yol uzuyor ve yol zorlaşıyor. Yol zorlaştıkça, uzadıkça, denediğim hiçbir şey bana gerçek anlamda bir netlik, bir şeffaflık vermedikçe ben de bu defa pes ediyorum, çaresizlik içerisine giriyorum, umutsuzluk içerisine giriyorum, ruhsal iniş çıkışlı hallere giriyorum, depresif hallere giriyorum. Ondan sonra da zaten genelde başka bir ilaç alma, yani antidepresan almaya yönelik bir karar aşamasına geçiliyor. Ama biz hiç o aşamaya gelmeden bu konuyu ele almak istiyoruz ki bu paket programda 40 günlük, daha doğrusu 1+4 haftalık programımızda hepsini ele alıyoruz. Çok güzel bir program. Dediğim gibi ben zaten kendim İBS'liyim. Ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Hangi ruh hallerinde olduğumuzu çok iyi biliyorum, çok iyi anlayabiliyorum. Hem de bir de bunun sistemiyle yola çıkıyoruz. 2025'in Ocak ayının muhtemelen ilk haftası ya da ikinci haftası başlıyor olacağız. Şimdiden erken kayıt indiriminden faydalanmak isterseniz de Instagram'dan, DM'den e-mail adresinizi bırakabilirsiniz. Oradan size bütün bilgileri gönderebiliriz. İBS bence gerçekten de hani şifalanması mümkün değil olduğunu biliyoruz. Tüm İBS'ler bunu biliyor. Ama şifalanmış kadar hayat konforuna ulaşabileceğimizi de buradan çok net kendim yaşadığım için de aynı zamanda söyleyebilirim. Çok incelikli bir yolculuk olmalı. Tamamen kendinize yönlendiğiniz öz şefkati merkeze alan bir yolculuk olursa görün bakın neler oluyor. Şifa olsun.